Haramların engellenmesi ne kadar büyük bir sevaptır. Hadis-i şerifte buyuruluyor. Bir had cezasının uygulanması 40 gün bereketli yağmurun yağmasından daha evladır buyuruluyor. Sadece bir had cezasının uygulanması 40 gün bereketli yağmurun yağmasından daha evladır. Şimdi biz çiftçiyiz. İşte gözetleyip duruyoruz. <laughs> Yağmur yağdı yağacak, yağdı yağacak. Niye gözetliyoruz? Bereket olsun. Ama ve lakin şurada 3 saat, 4 saat yağmur yağsa bile Ya Rabbi sana şükürler olsun diyoruz. 40 gün aralıksız sel oluşturmadan aheste aheste yağan bereketli yağmuru düşünün. Kaç milyon insan o bereketli yağmurdan istifade edecek? Hangi kuşlar, ağaçlar, hayvanat onlardan istifade edecek? Bunları bir hesap edin. Bunun karşılığı ne? Bir had cezasının uygulanması. Bundan daha o topluma fayda veriyor.